Herkese merhabalar. Bugün Japonca dil bilgisi konumuz olan ni taishite'yi göreceğiz. Bildiğiniz gibi N3 seviyesinde olan bir gramer ve bu genellikle işte isimden sonra kullanılır. Bir şey bir şeye karşı diyerekten kullanılır. Yani bu çoğunlukla isimlerde fiillere karşı çok kullanılmaz. Hatta çok çok nadirdir. Ama çoğunlukla isimlere karşı gelebilecek bir gramerdir. Şimdi çok da uzatmadan artık lafı bir örneklerimize bakalım. 彼は女性に対しては優しい。O ona karşı çok nazik. Kare bildiğiniz gibi erkek anlamına geliyor ve josei kadın anlamına geldiğinden dolayı o ona karşı çok nazik anlamı geliyor. Bu örnekler daha da çoğaltılabilir. Fakat sadece isimden sonra geldiğinden dolayı bununla alakalı çok da şey yapmaya gerek yok diye düşündüm. Ondan dolayı bir tane örneğimiz var. Bugün de sadece bir tane örnekle kapatıyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Japonca kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.